Günaydın arkadaşlar. Salı günden herkese merhaba. Dün vlog çekememiştim. O yüzden bugün böyle dışarıda bir açılış yapayım, vlog çekeyim dedim. Ee, şimdi nereye gidiyorum biliyor musunuz? Adanın okuluna gidiyorum. Ada sabah beslenme götürmek istemedi. Anne dedi yine gelsen de döner yedirsen bana dışarıda olur mu dedi. Tamam dedim, ben de oraya gidiyorum. Ondan sonra bu adaya pijama takımı almıştım ya. Hani bu L C Waikiki'nin ihraç fazlası ürünlerini satıyordu. Oraya gideceğim. Kayınvalidem Amerika'ya gidecek ya. Ee, Betül ve Defne için de alacağım. Trendyol'dan, Penti'den bir şeyler almıştım. Birkaç tane de oradan alayım dedim. Neyse gideyim de görüşürüz. Çok sıcak hava bu arada burada. Vallahi hırka giydim üzerime incecik ama sıcakladım bile. sekiz dokuz. dokuz on da olur.
yedi sekiz bu.
sekiz
altı yedi.
üç dört.
Herhalde olmaz yani. Bu da yedi sekiz. Şunlar yedi sekiz.
Hı, tek alt alacağım. Sabahtan beri yüz yüze bir türlü gelemedik değil mi? Saat dört oldu. Ben eve çoktan geldim. Zaten çok bir işim yoktu. Alacağım kıyafetleri aldım. Adanın karnını doyurdum. Ondan sonra eve geldim ama Bulut ee, sürekli bir oyun istedi. Sürekli kucak istedi derken hiçbir şey e, çekemedim. Telefonu elime bile alamadım inanın. Saat şu anda dördü çeyrek geçiyor. Kayınvalidem aldı çocukları parka götürdü. O kadar sıcak, o kadar güzel bir hava var ki. Ee, ben de şu aldıklarımı size göstereceğim. Bir tane kargom geldi. Onu birlikte açarız. Ondan sonra günün devamında zaten ne yapacaksak birlikte yapacağız. Şimdi şunu bir kenara koyayım. Bunu en son göstereyim. İlk önce şunu göstereyim hatta. Adoş'u aldığım pijama takımından Defne'ye de aldım. Görümcemin küçük kızına yani. Bulut'la yaşıt o. Şöyle. Aslında Betül'e de alacaktım ama büyük bedeni kalmamıştı. dört beş yaş aldım bunu. Bunu kışa doğru giyer herhalde. Şöyle. Amerika'da e, Carter's, H and M falan var ve onların kalıpları çok dar oluyor diye e, çocuklara göre bir şey bulamıyor. O da e, mesela biz nasıl oradaki şeyleri beğeniyorsak o da buradaki şeyleri istiyor tabii doğal olarak. Hani benden istemedi ama ben hani e, kendi içimden geldiği için aldım. Daha sonra şöyle Defne'ye böyle neydi bu? Geyik değil, neydi bunun adı ya? Ceylan mı deniyor? Böyle bir tane yarım kollu tişört aldım. O kadar güzel bir kumaşı var ki adaya göre olsaydı ona da alacaktım. Ama küçük bedenleri vardı. Sonra şöyle Adoş'u aldım alttan bir tane. Defne'ye üç dört yaş. Bir tane de Betül'e sekiz dokuz yaş aldım. Şöyle. Böyle abla kardeş takım yaptım. Ben Bulut'la adayı yapamıyorum. <laughs> Onlar iki kız olunca onlara yaptım. Ee, sonra Penti'den de pijamalar aldım. Onlar daha gelmedi. Onlara internetten sipariş verdim. üç dört tane de onlar gelecek.
Sonra bir de Bulutçuğumu aldım. Bu cırt cırtlı e, etkinlik kitaplarından aldım. Bulut'a bunu göstermedim. Gösterirsem aç diye ağlar yani. Ama içine baktım çok güzel. Bulut'a da bundan alacağım bir tane. Şöyle üç yaş kitabından aldım işte. Şu şekilde serisi de var. Çok güzelmiş. Bunu Trendyol'dan aldım. Şimdi bunları böyle kaldıracağım dediğim gibi. Öyle. Biraz sonra da diğer kargomu göstereceğim size. Kendime sprey mop alacağım diyordum ya, o geldi sabah. Onu da gösteririm. Şunları bir yerine koyayım. Buradaki ne ya? Bak koltuğun üstünü süpürdüm sözde ama. Şu makinenin dili olsa da konuşsa. Sabahtan beri var ya üç kere çalıştırdım, Bulut durdur. Ben çalıştırdım, Bulut durdur der, derken e, sabah dokuzdan beri çalışan makine saat dörtte daha yeni bitti. Şunları kurutmaya atacağım. Dün dışarı atmıştım. Hep böyle is kokmuştu. Hala mı e, soba çalıştırıyorlar bilmiyorum ama o yüzden bunları kurutmaya atacağım. Şöyle toplayayım da. Balkondan çamaşırları topladım. Şimdi şunları bir katlayayım, aradan çıkarayım. Diğerlerini daha kurutmaya atmadım bile. Vallahi kayınvalidem buradayken çok kolay. E, çünkü o çocukları alıyor, e, gezdiriyor, eve götürüyor. Ben orada işlerimi yapıyorum. Şimdi e, bayramdan sonra Amerika'ya gidecek. İki ay falan orada kalacak. Vallahi o arada ne yapacağım bilmiyorum. Yani hastalanırsam, çocuklar hastalanırsa falan çok böyle tedirgin oluyorum. Yani hastaneye götürmek falan sıkıntı değil de e, ya insan telaşlanıyor. Ben hastalanırsam falan diye biraz korkuyorum. Ev işleri falan nasıl yapacağım bilmiyorum. Gerçekten iki çocuğa tek başına bakabilen varsa kimseden destek almadan e, helal olsun diyorum. Bilmiyorum. Çok zor gerçekten. Okul hani e, ilk yani daha ilkokula giden bir çocuk olup bir de üzerine evde bebek olduğu zaman o kadar zor ki. Çünkü adanın ödevlerini yapmaya çalıştığım zaman Bulut istemiyor, beni çekiştiriyor, ağlıyor. Üçümüz birlikte aynı yere oturduğumuz zaman e, adanın ödevini yırtmaya falan çalışıyor. Bebek çünkü Bulut da bilmiyor daha. Bunlar niye böyle det- deterjanlar kıyafetlerin üzerinde erimemiş. Bakar mısınız? Belli oluyor mu bilmiyorum ama. Allah Allah. Yani Bulut alerjik bir bebek. Şimdi ben bunu bu şekilde şey yapamam da bir daha yıkayayım bari kısa programda. Bakayım diğerlerinde var mı? Neyse işte yani Bulut e, ya iki çocuk birlikte çok zor. Yani akşam ay Hüseyin gelecek en azından falan şey de yapamıyorum. Hüseyin de yok yurt dışında. Çok zor oluyor gerçekten. İkisini mesela bazen Bulut'u küvette yıkıyorum. Adayı bir anda duşakabinde, ikisini aynı anda yıkıyorum yani. Tek bakmak gerçekten çok zor. Hele Bulut'u doğurduğumda kayınvalidem altı aylığına Amerika'ya gitmişti. O zaman tek başıma bakmıştım. Annem de çalışıyordu.
Hüseyin yok. Kimse yok yanımda. Ne kadar zor zamanlardan geçmiştim ya. Gerçekten psikolojik olarak en dibi gördüğüm dönemde herhalde o zamanlar. Sürekli oturup ağlıyordum. Ay, hatırlamak bile istemiyorum. Neyse, o günler tabii geçti de. Ya ben şunları içime sinmedi. Şimdi bunları katlarsam olmayacak. Ben bunları tekrar alayım, bir makineye atayım. Çünkü üzerinde deterjan kalıntıları var. Böyle koyamayacağım bunları. İlk önce şu kurutma makinesinin içine bir temizleyeyim. Ondan sonra şu yerdeki çamaşırları kurutmaya atacağım. Bu arada kurutma makinesiyle çamaşır makinesini ben ikisini aynı anda çalıştırmıyorum. Bir kere annem buradayken e, hem kurutmayı hem çamaşır makinesini üst üste iki üç kere çalıştırmıştı. Tabii te- tek seferlik bir şey değil de iki üç sefer çalıştırınca e, şey üçlü priz yandı biliyor musunuz? Biz zannettik makineler bozuldu. Vallahi korktum, dedim inşallah makineler bozulmamıştır. Makineler bozulmamıştı ama dediğim gibi şey yandı. E, üçlü priz falan yanmıştı. O yüzden ilk önce kurutmayı çalıştırıyorum. Ondan sonra da arkasından çamaşır makinesini çalıştırıyorum. Şunu atmayacağım. Böyle yünlü şeyler çekiyor çünkü. Evet, ben tam pijama moduna geçmiştim. Üstüme hemen bir hırka çektim. Dedim şunu da göstereyim. Hava kar kararmadan. Saat bu arada altı oldu biliyor musunuz? Vallahi bahar geldi mi nasıl kendini belli ediyor. Erkenden kararmıyor artık hava. Neyse, ben önceki kullandığım sprey mopu da internetten almıştım. O böyle daha uygundu. Yani kaç aydır kullanıyorum? üç dört aydır kullanıyordum sanırım. Bu sefer almışken dedim biraz iyisini alayım. iki üç kullanmadan elimde kalmasın. Şu Derma markasının, Derma diye okunuyor. Bu böyle kaliteli. E, moplar arasında şeyden Vileda'dan sonra pahalı gelen bir şeydi. Vileda'nın da var. O bin lira falan dedim. Ne gerek var bin liraya almaya? Bir de böyle beyaz istiyordum zaten. Güzel oldu böyle. Bakalım.
Bazı markaların, yani diğer markaların daha doğrusu e, yanında üç dört tane birden bu yer silme aparatından vardı ama onlar iyi değilmiş. E, mesela üç tane hediyeli olanı vardı. Dediğim gibi onlar hem mop olarak hem de bu bezi olarak kalitesizmiş. O yüzden baktım bunda çok güzel yorumlar vardı. Bundan aldım. Açalım bakalım birlikte. Şöyle. Şeyi bir deneyeceğim şimdi. Ee, mopu bir yerleri sileyim de şu yer temizleme şeyinden de koyalım. Bakalım nasıl kokuyor. Pardon, nasıl siliyor, nasıl kokuyor diyorum. Şöyle. Hı. Şunu bırakayım yerine. Birazcık şuraları bir sildim. Nasıl siliyor diye görmek için. Gerçekten çok güzel siliyor ve o e, sprey kısmı var ya, daha geniş açılı dağıtıyor her yere. Benimkisi mesela sadece direkt e, bu şurada deliği var ya, oradan direkt mesela şu kısma e, şey yapıyordu. Su veriyordu. Ama bu böyle üçgen şekilde bayağı böyle geniş açıya e, suyunu sıkıyor. Çok hoşuma gitti yani, bayağı güzel kaliteli bir şeye benziyor gerçekten de. Tabii detaylı silmedim. Sadece şu köşede bir denedim. Şimdi evi bir süpüreyim. Ondan sonra şöyle detaylıca bir deneyeceğim bakalım nasılmış gerçekten. Ama dediğim gibi çok fazla yorumum vardı. Herkes de memnundu. İşleri bitirdim. Hemen bir duşa girdim. Sonra da dedim çocuklar gelmeden bir kendime kahve yapayım. Vallahi temizlik gibisi yok. Ev mis gibi deterjan kokuyor. Bir şey şu kahve köşesine e, düzenleyeceğim. Onun üzerinde ilaçlarım var. yedi sekiz tane ilaç olunca orası sürekli karışıyor tabii. Bu arada ezan okundu burada. Saat yediye çeyrek geçiyor gibi falan yani. yediyi geçti saat. Vallahi gün içerisinde kahve içiyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Yemek yiyorum. Ama o kısımları sizinle çok paylaşmıyorum. Hani oruç tutmuyorum. Evet, size de söyledim oruç tutmadım ilaç kullandığım için ama oruç tutmuyorsun da diye de hani paylaşmana gerek yok dersiniz belki diye. O yüzden o kısımları çekmiyorum tabii ki de. Ama şimdi ezan okundu. Ben de zaten iftardan sonra videomu paylaşacağım için o yüzden bu kısmı da sizinle paylaşıyorum. Azıcık gideceğim salonda. Vallahi oturacağım.